Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber G T A beş oynuyoruz. Yanımda Mete var.
Ben varım.
Arkadaşlar at kafası olduk. At kafası.
At kafası.
Arkadaşlar e, bugün Mete bana ne yapacağımı söyleyecek G T A beşte. Ben de onları yapacağım. Bu arada evet.
Sonra sıra bana gelince, sıra bana gelince ben de yapacağım.
Evet. Aynen aynı şekilde. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Mete bizde kalıyor.
Evet.
Arkadaşlar annesinden izin almıştık biz. Annesi de tamam dedi hemen. Ee, arkadaşlar bu arada ben para biriktiriyordum uçan motor için ve uçan motorumu aldım. Bugün Mete ile böyle bununla takılmacalar.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada G T A'ya e, güncelleme geldi. P S dörtten oynuyoruz. Ee, e, böyle kar yağıyor, kar yağıyor, disco var.
Artık kar yağıyor.
Değişik şeyler eklendi. Tek o ikisini biliyoruz eklenen daha.
Ha. Aynen.
Daha ne olduğunu bilmiyorum. Belki keşfederiz yeni bir şey, değil mi Mete?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada yarın da belki Minecraft Dungeon gelecek. Dungeon yeni oyun. Ee, Minecraft'ın yeni bir şeyi, oyunu çıktı. Onu çekeceğiz Metet'le beraber.
Sanırım biraz fazla uzattık.
Evet biraz fazla uzattık. Doğru diyor Metet.
Ben şimdi senden havaalanından uçak çalmanı istiyorum. Zaten bu motorla kolay olur havalar, hava alanına gitmek.
Bir şey diyeceğim, zaten bu motor uçak yerine geçiyor da hadi neyse.
Aynen, hadi neyse.
Senin istediklerini yapıyoruz yani.
Aynen, bir map'ten bir bak da yönünü bul.
Yok yok ben biliyorum uçak yerini.
Evet tabi. Sen bilirsin. Her şu gereksiz arabalar da var ya yani.
Aynen beni de sinir ediyor onlar. Bir şey diyeceğim, ağaca toslamayalım.
Bu arada <laughs> aynen. Bu arada at kafası maskemiz yani şey alıntı yapmak gibi olmuştu at kafasından.
Evet evet.
<laughs> Ama ne yapalım, öyle oldu.
Komik olsun diye giymiştik arkadaşlar yani şey oldu. Böyle lütfen e, şey
A
Oğuz Aslan'la e, bu at kafası kızmasın bize.
Aynen.
Lütfen.
<laughs>
Bir şey diyeceğim bu arada ben de takıldım.
Evet ya. At kafasında alıntı yaptık diye.
Bu arada Oğuz Aslan'la At Kafası da severek izlediğim YouTuber'lar ikisi de.
Aynen.
Yani seviyorum ikisini de. Hatta At Kafası e, Oğuz Aslan favorim.
Ha. Sanki onlar bizi duyacak da bize şey yapacaklar, hani kızmayacaklar sen dedin ya.
Öyle diyeyim. Hmm.
Aa vallahi ya, hemen uçak yersine gelmişiz.
Abi bir dakika şuradan bir şey yapmak istiyorum ama.
<laughs> Stunt jump olmadı ha, fark ettin değil mi? Şey yapınca, hile kullanınca stunt jump olmadı. Normalde olur. Evet, Vasco doldurmadı.
Bravo bana. <laughs>
Abi hem de şeyin dibindeyim ha.
Evet.
Çok sinir oldum.
Bir dakika, nerede şimdi motorumuz?
Ha, hemen şurada.
Şurada. Havada kalmamıştır değil mi?
Yani umarım.
Umarım kalmamıştır.
Aynen.
Uçak al demiştin sen.
Aynen, uçak al demiştik en son.
Evet, burada.
Evet, yani şey.
Keşke şuraya tam gireydi ya.
Aynen, oradan alması imkansız olurdu. Neyse uç.
Allah. Abi bir anda şu kumları deniz zannettim biliyor musun?
Uçuyoruz Allah. <laughs>
Uçuyoruz Allah.
Aa, vallahi airport ha burası.
Evet evet.
Karlı ya, tam fark edemedim ben. Ya niye havalanıyorsun ya? Abi hem de havadan girdim diye polis de gelmedi ha. Normalde şeyden girince polis gelirdi.
Bazen geliyor evet polis. Uçak sesleri geliyor, fark ettin mi Mete?
Evet evet. Bu arada Dark ekranın önünde deliriyor şu an ama gözükmüyordur size.
Evet, sesi geliyor ama.
Ha, sesi geliyordur biraz herhalde. Ya bu uçaklar niye yok?
Bir şey diyeceğim, bir dakika. Şöyle bir yavaşlayalım da ilk bir.
Uçaklar yok vallahi yok. Ha, şeyden de değil ha, yani yok.
Bir şey diyeceğim. Ee, sanırım online'da evet uçaklar olmuyordu.
Ha vallahi mı?
Başka bir görev istiyorum.
Başka bir görev ne verebilirim ki şu an?
Kanka bu arada e, son bir görevin ha.
Ha.
Ben de birazdan sana görevler vereceğim.
Ha.
Bir görev vereceksin bana bir tek.
Aynen.
Arkadaşlar sanırım Mete uzun görev verdiği için e, bir görev verebilecek.
Aynen. O zaman bir tane online adamı öldür.
Mete sen... E... Eh!
Kolay iştir ama.
Kanka ne yaptın ya?
Hemen yakınında var ha. Fark ettin değil mi?
Aa! Harbi bir dakika, şu adamı öldüreceğim. Aa, dur! Oraya bakayım derken dengemi kaybettim ya.
Aynen.
Şurada ıptıs çıktıs yapıyorlar.
Ha hemen şurada var aynen. <laughs> Tıs çıktıs yapıyorlar da. Böyle öldürmek zor olur abi.
Böyle bayağı zor olur.
Ah, M F on beş. Yani dalmayı da sayarım ben ha. Yani dalsam da sayarım.
Abi öldürüyordum.
Allah, adamlar. Adamlar seni öldürdü ya. Neyse iyi bari.
Oradan ses geldi.
Aynen ya cidden.
Şey, kulaklık taktı adamın biri.
Herhalde. Neyse ver bana, sen bana göremiyorsun.
Metet aynen yapamadım iki görevi de.
Aynen.
Şimdi kanka.
Hı.
Ee, Burada bir tane polise vur.
Ha diyorsun.
Arkada vardı polis.
Ha.
Polise vur ve polislerden kaç.
Ha bir de kaç diyorsun.
Kaçman gerekiyor.
Şimdi polisi nereden bulacağım ki?
Arkada vardı.
Göremedim. Hı, şurası.
Bak oralarda olması gerek.
Ay ya genelde oluyor burada polis cidden. Burada bir yerde polis vardı.
Ha bak arkada vardı. Aa şuradaki polis.
Aynen.
Bu arada silahla ateş etsen de sayarım. Heh, şöyle.
Ah şöyle.
Abi kaçman gerekiyor yalnız. Başarısız olacaksın değil mi?
Abi lan ölün. Öl sen de bir öl.
Tamam onlar öldü.
Okey de biz arabayı nereden bulacağız acaba abi?
Kanka. Orada kaldı değil mi bizim uçan motor? Kanka intikam almaya geldiler herhalde onlar.
Ha, aynen ya. Neyse yapamadık ilk görev.
Aynen. Kanka aha. <laughs> Adamlar orada driftler çakıyorlar.
<laughs> Adamlara bak ya. Drift çakıyorlar.
O zaman o arabalara e, havai fişek at diyeyim.
Havai fişek ha.
O arabalardan en az birine havai fişek var. At.
Adamlara atsam.
Adamlar at.
Hadi açıl kapı.
Aha araba. Attın.
Ha.
Attın. Tamam. Daha atabilirsin.
Tüh, adamlar öldürdü ki.
Tamam kanka bu görevin başarılı.
Aynen bu görev başarılı, şimdi sıra sende.
Evet. Dark yine havlıyor ki. Aha at kulaklı.
At kulaklı. Şimdi gerek.
Kanka yok hala sende sıra.
Ha.
Hı hı.
Ha.
Devam.
O zaman ne, ne vereceğim bana?
Kanka oradaki bir uçan motoru al. Bu görevinde bu.
Ha dur dakika. Arayıp şey yapmayı.
Yo şurada.
Ha dur dakika ya. Uzakta abi uzakta.
Neyse gidersin.
Ya getireyim.
Görevin bu. Hadi bu görevin bu.
Ya getireyim ben direkt abi.
Tamam al.
Böyle daha kolay olur.
Direkt ara. Bu arada mekanik mekanik yok mekanik.
İlk şeyi mi arıyorduk? Mekanik. Ben de hiç bilmiyorum.
Mehnik, mehnik, mehnik. Mehni'yi arıyoruz.
Okey.
Mehni'yi arıyoruz.
Şimdi.
Yuvarlığa mı bastın?
Yo hayır bir şeye basmadım.
He, o motor zaten yakınında diye vermedi.
Ha illa gidip alacağız ha.
Hı hı.
Ha.
Koştur bakalım.
Biz bir videoyu keselim arkadaşlar.
Aynen, sonra zaten geliriz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar motoru bulduk ama uçakla geldik.
Evet.
O kadar azıcık yol... Allah! Yere T N T koyacağım. Aa, patlama. O patlamaz umarım. O patlamasın.
Yani.
Ha, patlamasın. Arkadaşlar o uçağı ama e, havalandırmadan sür.
Abi ya böyle bir şey yok.
Hayır bir şey diyeceğim. Tam yanına gittiğimde niye patlıyor anlamadım ki.
Aynen ya. Yakın, yakında doğmazsak yine keseriz videoyu valla.
Yok yok geri çağırmamız gerekiyor onu.
Aynen artık çağırırız.
Aynen çağıralım.
Morse Naturel. Mete oku bakayım bunu.
Mors, morte, mors natural hinturekka. Ötteri. <laughs> Mors ötteri ötteri.
Morse. <laughs> Adam yalnız direkt yere yapıştı. Hayırdır lan?
Eray cılız adam bir şey de yapmıyor. Neyse parası çıktı en azından.
Uzi.
Biraz po burada çok polis olur biliyorsun değil mi?
Evet, at kafasından korksunlar. Korksun onlar at kafasından.
Motorun nerede senin? Motorun nerede kaldı senin?
Morse Naturel'i aradık ilk. Şimdi ilk bir de mekaniği arayalım.
Mekanik. Mekanik.
Mekanik, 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 mekanik.
Ha. Ha, öyle.
Appraiser, operatör, operatör.
Oha, biri uçak sürüyor. Map'te gözüküyor.
Aynen aynen gözüküyor.
Hmm.
Sen son bir görev, ben bir sonra son bir görev daha vereyim. Videoyu bitirelim değil mi?
Ee, ben sana ne görev versem onu düşüneyim.
Hayır, ben sana vereceğim oğlum.
Ha, doğru. O zaman sen düşün motor gelirken.
Al, motor geldi. Bu benim motorum birader. Bana dokunmayın polisler.
Hmm, hiçbir şey de yapmadılar ha.
Kanka ya da son görevi sen mi bana versen?
Hmm.
Yok, ben sana vereyim, al.
T, T, K, V.
Şimdi e, şehire git son görevin.
Ha, sadece şehre gitme.
Aha.
Dur dakika.
İnşallah. Ya da motoru havalandır hadi.
Ee, dur dakika, ben beceremem ki.
Bak şuna basıyordun herhalde.
Evet biliyorum da.
Aha becerdin.
Oh, vallahi da becerdim ya.
Şehire git. Abi döndür, öne döndür, öne. Ö
<laughs> Abi yapamadım ki ben. Bak bir kere <laughs> havalandırdım da.
Motoru da orada bıraktı ya.
Sonrasını gitti. Aynen ya, motor da orada kaldı.
En azından havalandırabildin.
Evet, en azından <laughs> havalandırabildim.
O zaman arkadaşlar
Kolay havalandırmak zaten.
arkadaşlar
<laughs>
tamam. Kameraya yumruk atar.
Çok komik ya.
Abi çok iyi ya.
Neyse okey.
O zaman arkadaşlar bugünkü videoluktan da bu kadar. Hepinizi seviyoruz ve <laughs>